Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Onlar Heniyye'yi öldürdüklerini sanıyorlar. Oysa Allah yolunda öldürülenler ölüler değildir ve onlar Rabbimizin katında rızıklanmaktadırlar. Onlar bu suikastlerle direnişi durduracaklarını, Filistin'in direncini kıracaklarını, özgürlüğe olan inancı yok edeceklerini sanıyorlar. Ama yine yanılıyorlar ve yanıldıklarını gün gelecek görecekler. Biz bu hesabı kapatmayacağız. Bebek katili vahşiler, soykırımcı siyonistler, emperyalistler.
İslam Cemiyeti Spor Kulübü'nün başkanlığını yaptı. Eğitiminde hafız oldu. Muhtelif dini ilimleri tahsil etti.
Ümmet coğrafyasının maddi manevi saadet, sekinet ve selamet bayramı olsun.